Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha M T sıfır yedi geldi arkadaşlar. Motosiklet iki bin yirmi iki model, yeni kasa. Motosikletin kilometresi otuz bindi arkadaşlar. Şimdi motosikletin farklı bir hikayesi var, onu anlatacağım size. Motosiklet bir tane genç bir kardeşimizin yatırım amaçlı aldığı bir motosiklet. Bu motosikleti yatırım amaçlı alıyor, binmiyor, kıyamıyor. Bir ara bir tur atayım diyor. Ondan sonra arkadaşlar bir arkadaşına denk geliyor. Bu arkadaş da motosikletin arkasına atlıyor. Heyecanlı heyecanlı diyor ki hadi sür sür abi sür abi diyor. Yani hani hadi hadi acele et. Ne yapıyoruz işte, şu arabayı takip et. Niye takip edelim diye sormuyor. O da takip etmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi hiçbir şeyden haberi olmadığı bir konu üzerinde arkasına biri atlıyor ve arkadaşı tabii bu atlayan kişi yoldan geçen biri değil ama şunu takip et dediğinde takip etmeye başlıyor. Yani saçma aslında, burada bir saçmalık var ama hadi, hadi diyelim ona basireti bağlandı, aldı gitti kovaladı. Kovaladıktan sonra arkadaşlar yanındaki arkadaşı, yanındaki arkadaşı o araca gidiyor, takip ettikleri aracı yakalıyorlar, tekmelemeye başlıyor. Tekmeliyor, ondan sonra duruyor arkadaşlar araç. Araçtan arkadaş iniyor. İndikten sonra da arkada tekmeleyen, olaya bu kardeşimi sürükleyen kişi kaçıyor arkadaşlar. Bu motosikletteki kardeşimi düşürüyorlar, dövmeye başlıyorlar. Dövdükten sonra da bıçaklıyorlar. Maalesef e, kardeşime hasar veriyorlar. Geçmiş olsun diyorum kendisine buradan. Motosiklette şöyle de bir sorun var. Hani düşüyor ama arabayla bunu düşürüyorlar. Kaskı da yokmuş kafasında. İlk darbede tabii ki ilk kaf- kafasını vuruyor yere. Zaten sersem. Yere düştükten sonra tekmeleyip dövüp ondan sonra bir de o da yetmiyor. Bıçaklıyorlar arkadaşlar. Olay kızmış, kız davasıymış. Böyle şeyler yapmayın. Bu şekilde işler hani mantıksız mantıksız işler yapmayın. Tabii ki gençler arasında bazı kavgalar oluyor ama iletişim kurarak çözümlemek daha mantıklı. Emin olun hiç kimse zarar görmez. Velhasıl kelam bunu bıçaklayan arkadaşlar e, cezaevindeler kardeşim. Bundan sonra herhalde yaptıklarının acılarını birazcık dersini alsınlar. Biraz içerisi çünkü böyle dışarısı gibi değil, özgürlüğünüz elinizden aldığında düşünün ne hale düşersiniz. Ceza böyle dışarıya benzemez dostlar. Şimdi motosiklete geçiyorum. Lastiklerimiz arkadaşlar kötü durumda. Bunların bu arada değişmesi lazım. Lastikler hiç iyi durumda değil. Şimdi ön lastiği göstereyim. Bir de jantın burası da yamuk arkadaşlar. Bunu da artık bunu düzelteceğiz. Bunun sıfırını almayı almak maalesef çok çok aşırı pahalı olur. Bu arada bu Yamaha'da böyle sıfırlanırsa dehşet paralara ulaşır arkadaşlar. Şöyle bakın, şuradaki vidamız da orijinal değil. Görüyor musunuz zaten korozyonlarını, paslarını. Arka maşamız sağlam ama arka lastiğimiz aman Allah'ım yani. Hani aman Allah'ım. Gerçekten felaket. Bu lastikle var ya yüz metre gidilmez.
Disklerimiz falan iyi. Arka jantlı da arkadaşlar bakın yamukluk var. O kazayla ilgili, bu kazayla ilgili değil o da. Bunu da göstermemiş arkadaşlar Yamaha maalesef eksper yaptığında. Bakın şuraya bakın. Şuradaki hasarımız var ya, bu hasarımızda da bir şey yok. Çizik demişler arkadaşlar. Yamaha böyle acayip acayip yapıyor işler. Acayip acayip bir e, özensiz bir eksper arkadaşlar yapmış maalesef motosikleti. Egzozumuz da orijinal değil. Bu egzozları bağlıyorlar. Kesinlikle önermiyorum. Eski sahibi satmış, yeni alan arkadaşım da kabul etmiş maalesef. Ama maliyeti çok yüksek orijinallerinin, haberiniz olsun. Orijinal hariç sakın. Ben de çok severim evet. Yani böyle ama çıtır böyle egzoz severim ama çıtır yani böyle mahalleyi inletmek değil tabii ki söylediğim şey. Tatlı bir ses vardır, yormaz hiç kimseyi ama. Öyle bir seste sorun yok ama onu da kabul etmiyor polis bu arada. Orijinal diyor. Bazen orijinali bağlıyorlar bilgisizliklerinden. Aklınızda olsun, bu egzoz olayına çok dikkat ediyorlar ve ceza yazmak için her şeyi kolluyorlar arkadaşlar. E, bu taraftan konuşacağımız pek bir şey yok. Bu motosikletin diğer tarafında hasar. Oraya geçelim. Şimdi dostlar motosiklet düşüyor ve şuradan hasar alıyor. Şimdi eksperini yapıyoruz, ondan sonra motosikleti tamir edeceğiz arkadaşlar. Bize getirdiği işi. Önce eksperini yapıp fiyatlarını çıkarıp fiyatı çıkardıktan sonra da arkadaşıma teslim edeceğiz. Bu motosikletin bu hasarlarında şurada gördüğünüz çamurluktaki hasarı mesela ben istemiyorum diyor. Motosikletinde böyle bir şey yoktu. Bu olaya sürükleyen arkadaşımızdan bu motosikletin masraflarını istemiş arkadaşlar. Şimdi velhasıl kelam şu çamurluğumuzu gördünüz. Çamurluğumuz hasar almış. Bakın sol tarafa düştüğünde şuradaki reflektörümüzde bir hasar var. Kovanlarımızda gördüğünüz gibi bir hasarımız var. Bunları tabii sıfırlayabilmek şu an için çok pahalı gibi görünüyor. Bakın şurada da minicik bir hasarımız var. Bunları böylece raporlarıma ekleyeceğim zaten. Şimdi sola düştüğü için koruma takozu da olduğu halde bakın şurası şöyle bir hasar almış granaj. Şu granaj arkadaşlar bakın şuradan ufak bir hasar almış. Şu granajı sadece şu granaj üç bin beş yüz lira civarı arkadaşlar, haberiniz olsun. Şuradaki etiket var ya arkadaşlar, şu etiket. Ee, bin liranın üstündedir muhtemelen fiyatı. Yani tam net değilim ama sallamayayım, sormadım ama o civarlarda bir şeydir. Pahalı bir motosiklet. Bu motosikletle böyle saçma sapan hareketler yapmamak gerekiyor maalesef. E, tabii ki sola düştüğümüz için manetimiz hasarlı, aynamız hasarlı, denge topuzu hasarlı arkadaşlar ve gidonumuz yamuk. Düzeltilmesi gerekiyor ya da ta yenisiyle değişilmesi gerekiyor. Arkadaşım değişmemizi istedi. Yani bunların hep değişim fiyatları yazacak. E, ondan dolayı değiştireceğiz. Ee, şöyle devam edelim bakın. Şasemizin görüyor musunuz buralarını? Şasemizin buralarında boya atmaları olmuş. Biraz kasıntılar olmuş. Maalesef sola doğru arkadaşlar, biraz yukarıya doğru şu şasenin kulağı azıcık yamulmuş. Bu ama büyük bir problem değil. Şase derken burası tamam bir şase ama motorun herhangi bir yerini herhangi bir pozisyonda değiştirecek, ne bileyim herhangi bir sorun çıkaracak, yolda sağa sola çekme yapacak bir şey değil arkadaşlar ama tabii ki düzeltilecek. E, radyatörümüzün üzerindeki koruma sinyalimizin olduğu parça komple yok. Şöyle bir parçamız var, öbür tarafta görmüşsünüzdür. Velhasıl kelam blok tarafımız, gördüğünüz gibi bloğumuz kırıldı. Bunun da değişimini yapacağız. Bu motosikleti sıfır gibi yapacağız arkadaşlar. Öyle istedi çünkü. Bunun da tek tek parçalarını Ben belirlerken sizle de paylaşmak istedim aslında. Şurada solda bakın viraj çubuğumuzda da bir hasar var. Bunu da yazacağız arkadaşlar. Yani arka ayaklığımızda var sorunlarımız. Bakın şurada. Şurada bir sorunumuz var. Bunu değişeceğiz. Arka ayağımızı, braket ayağımızı da değişeceğiz. Şurada da bir hasarımız var. Ve üst tarafta kuyruğumuzda bakın kuyruğumuzdaki hasarı görüyor musunuz? Bu hasar da var. İçten tırnakları falan sağlıklı, bir sorun yok ama mecburen o da değişecek arkadaşlar. Motosikletin kuyruk tarafına bakın arkadaşlar. Bu kazada olmamış. Şuranın da, şurayı da yapacağız. Bunun için de fiyat istedi. Bunun da neden olduğunu sordu. Onu da konuşacağız şimdi. Şimdi genel olarak motorumuzun arkadaşlar her işlemini yapacağız ve motosikleti teslim edeceğiz. Şöyle söyleyeyim size, bu motosikleti almadan önce arkadaşım Yamaha'ya götürmüş ve eksper yaptırmış. Şöyle göstereceğim arkadaşlar, amortisör borularımızın üzerlerini göstereceğim size, işlemleri göstereceğim. Şu amortisörlerimiz üzerlerinde işlemler var arkadaşlar. Bakın bu tarafta biraz daha belirgin şekilde, bakın şurada da izlerimiz var. Ön amortisör sistemimizde oynamalar var. Daha önceden de hasarlar oluşmuş, üstler açılmış. Bunu satan arkadaşım demiş ki oradan yağ ekledik biz demiş. Tabii yalan söyledi arkadaşım. Ama o önemli değil. Onun söylediği yalan önemli değil de Yamaha'nın bunu görmemesi önemli arkadaşlar. Yamaha'ya ben bu motoru götürüyorsam e bana bir bilgi vereceksin. Hani bunu nasıl görmüyorsun? Ben sana zaten motosikletimi güvenip getirmişim, eksper yap demişim. Sen kaza var, amortisörlerde işlem var, haber vermiyorsun bana. Maalesef arkadaş bir ekspertiz gibi bir eksper yapmıyor yetkili bayiler. Aklınızda olsun. Ben dedim bunu da belirteyim çünkü bazı şeyleri öğrenmek için gittiğiniz yerlerde boşuna para vermeniz beni üzer arkadaşlar. Ve bindiğiniz bir motosikletin üzerinde siz gidiyorsunuz ve onun hakkında her şeyi bilmek zorundasınız. A'dan Z'ye her şeyi bilmek sonuna kadar sizin hakkınız arkadaşlar. Şimdi konuyu kapatıyorum. Motosikletin işte olayları bu şekilde. Siz de dikkat edin. Bir arkadaşınız size böyle bir yaklaşımda bulunduğunda size hadi kavgaya gidiyoruz, hadi bilmem neye gidiyoruz, hadi bir şeyler almaya gidiyoruz dediğinde asla arkanıza almayın arkadaşlar. Ne kadar iyi tanıyor olursanız olun, kimin ne yaptığını tamamıyla bilmeden hiçbir şekilde o olayların içine sürüklenmeyin arkadaşlar. Kendinize her zaman dikkat edin. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone ol, videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.